How you like that?
Merhaba Blinkler, biraz önce ITZY'nin YouTube kanalı Yeji'nin ve Lia'nın Twice'ın yeni çıkan şarkısı Talk That Talk dansını yaptı. Fadi o videoya bakalım ve zaten I T Z Y o videoda Twice diye hashtaglemişti.
시작해볼까 right now. Tell me what you want, tell me what you need. A to Z 다 말해봐. 뭐 시작은 이렇게 해. 딱 한마디 탁탁 L O V E 들려줘. No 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 yeah. 나의 눈 look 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 위아래로.
Benim düşüncem Blackpink'te Pink Venom çıkarken canlı yayında challenge yapmıştı ama sadece kendi danslarını yapmıştılar ama I T Z Y Twice'ın dansını yapıyorlar, bu benim kafamı karıştırdı. Neyse, videom bu kadar, bu ve bunun gibi videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.